İçi dışı nur dolu, tükenmeyen hiç suyu. İçen hep Kevser suyu, kullarla bizi dost et, kullarla bizi dost et. İçen hep Kevser suyu, kullarla bizi dost et. Allah, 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 Allah. Naza niyaza eren, uruç hem nüzul eden, Allah. Adem gömleği giyen kullarla bizi dost et, kullarla bizi dost et. Adem gömleği giyen kullarla bizi dost et. Allah, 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 Allah. Kesret vahdeti bilen, Allah Resulü gören, Allah. Ayet hadisler diyen kullarla bizi dost et, kullarla bizi dost et. Ayet hadisler diyen kullarla bizi dost et. Allah, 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 Allah. Gizli sırları açan, hak muhabbeti yapan, Allah. Etrafına nur saçan kullarla bizi dost et, kullarla bizi dost et. Etrafına nur saçan kullarla bizi dost et. Allah, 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 Allah. Daim sözünde duran, Muhammed'e hep kokan, Allah. Ahlakı Kur'an olan kullarla bizi dost et, kullarla bizi dost et. Ahlakı Kur'an olan kullarla bizi dost et. Allah, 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 Allah. Hak sözünü anlayan, hep Kur'an'ı yaşayan, Allah. Yüzü daim parlayan kullarla bizi dost et, kullarla bizi dost et. Yüzü daim parlayan kullarla bizi dost et. Allah, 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 Allah. Tüm varını verdiğin, veli nebi ettiğin, Allah. Benim sırrım dediğin, kullarla bizi dost et, kullarla bizi dost et. Benim sırrım dediğin, kullarla bizi dost et. Allah, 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 Allah. Erdinç ölümsüz olan, huzurullah'a duran, Allah. Hak'tan hep ilham alan, kullarla bizi dost et, kullarla bizi dost et. Hak'tan hep ilham alan, kullarla bizi dost et. Allah. Erdinç ölümsüz olan, huzurullah'a duran, Allah. Hak'tan hep ilham alan, kullarla bizi dost et, kullarla bizi dost et. Hak'tan hep ilham alan, kullarla bizi dost et. Allah, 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 Allah. Hu.